Daha sonrasında bilançolarla devam edeceğiz. Zamanımız yettiğince. E, Tonguç Bey, tabii haftaya başlarken hareketliyiz. Bir yandan içeride enflasyon verisini bekliyoruz. Yurt dışında e, Amerika ile Çin arası gerginlik var. P M I'ler, tarım dışı istihdam gibi önemli verileri de alacağız. Hangi seviyeleri takip edeceksiniz bu hafta? Neler bekliyorsunuz?
Evet Zeynep, günaydın, iyi haftalar diliyorum. Ee, şimdi biraz sonra yani saat on gibi bizim enflasyonu göreceğiz. Ee, ki piyasalara özellikle cuma günü kapalı olan e, bazı borsalar içerisinde e, baktığımızda da e, şöyle bir şey vardı. Tabii bir negatif seyir var. Haftaya da o şekilde başlıyoruz. Dolayısıyla şunu söylemek gerekiyor. Aslında bir Çin-Amerika gerginliği Trump'ın başlattığı bu önemli piyasaları gelen. İkincisi teknoloji hisselerine özellikle Amerika seansı açık olduğu zaman gelen satışlar önemli. Bir üçüncüsü de teknik seviyelerin özellikle S and P'de iki bin sekiz yüz ve D A X'ta on bir bin seviyelerinin geçildikten sonraki verilen reaksiyon acaba gerekli bilanço tarafında ve gerekli piyasaların açıldığında piyasa büyümesine, şirket büyümesine bu seviyelerin biraz daha fiyatlamada yüksek olduğu algısıyla devam eden bir hafta var. Şimdi bizdeki enflasyonun biz fiyatlamalara çok net etkisinin bir belki yıllıkta bir puan aşağı geleceğiz ama çok net olacağını düşünmüyorum şu an için. Bu negatif seyrinde borsa açılışında özellikle açığa satış ve hala yüzde onluk bir marj sınırlamamız olduğunu düşünürsek belki VİOP tarafında biraz kötü başladık. Hisse tarafında da yüz binlerin altını görebiliriz. Günü yüz binin altında ya da üstünde tamamlama gibi bir psikolojik seviyemiz var. Dolayısıyla eğer yüz bin seviyesinin üzerinde yurt dışı piyasalarda toparlanma gelirse burada kalabiliyorsak Borsa İstanbul için hala olumlu bir görüntü sergilenebilir. Bu seviyenin altında kalışlar belki doksan sekiz bin beş yüz doksan yedi bin destekleriyle karşılanıyor. Bu seviyelerin altına da gelmiyorsa yine belki orta vadeli bir düzeltme içinde olduğumuzu konuşabiliriz. Ama bugün yüz bin seviyesi e, içeride takip edilecek enflasyon sonrası gibi gözüküyor. Şimdi dışarıda e, evet yani yoğun bir haftaya giriyoruz. Neredeyse Nisan'ın tüm P M I verilerini e, bir ikinci dalgada bu haftada göreceğiz ve aslında e, eskiye nazaran biraz daha önemini kaybeden bence. E, çünkü istihdam tarafında tarım dışı verisi de e, artık biraz daha tahmin edilebilir oluyor zayıflık noktasında. Dolayısıyla piyasaların biraz daha e, özellikle koronavirüs sonrasında açılan piyasaların ki bazıları bu haftada açılacak Avrupa tarafında reel ekonomi anlamında konuşuyorum.
Dolayısıyla buradaki etkisinin de ekonomilere takip edeceğimiz bir hafta olacak. Burada özellikle kur tarafında e, geçen hafta enflasyon raporunda gördüğümüz o Sayın Uysal'ın hem swap görüşmelerinin devam ettiği hem rezervlerdeki oynaklığın e, olabileceği böyle dönemlerdeki açıklamaları sonrasında bir yedi üzeri e, istek görüyoruz. Özellikle sekiz dokuz gün sonrası. Bugün o yedi seviyeleri de aynı Borsa İstanbul'da yüz bin gibi kur tarafında da psikolojik bir e, yukarı aşağı beklentiyi şekillendirecek. Son olarak çok enteresandır. Yani ons altın için de belki aynı seviyeyi bin yedi yüz dolar için söylemek gerekiyor. Burada da bin yedi yüz doların bugün altında ya da üstünde e, kalınması durumunda aşağı yukarı hareketlerin karar verileceği e, bir gün olarak değerlendirebiliriz haftanın ilk işlem günde Zeynep.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş, çok teşekkür ediyoruz yorumlar için.